Herkese merhabalar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'ten selamlar. 12 Ekim Cumartesi günü öğlen İzmir At Yarışı tahminleri hakkında düşüncelerimi paylaşacağım. Bir önceki videoda gündüz Ankara tahminlerini paylaştım. Bu videodan sonra Diyarbakır tahminleri de olacak. 3 tane yerli yarış programı var. Her cumartesi olduğu gibi. Beğeni ve yorumlarla sizlerden desteklerinizi bekleriz ve birinci koşuyla İzmir Şirinyer Hipodromu'ndaki yarışlara başlayalım. 3 yaşlı Araplar meydan 1200 çimde start alacaklar. Birinci altılı bu yarışla başlıyor. Favorimiz ekürlerden 1 numaralı güreşçi Mustafa Çiçek idaresinde. Rakibi 4 numaralı Cavide Sultan Ali Can İnci. Daha sonra 8 numara Zor Kız Muhammed Mirbilgin ve son olarak da 7 numara Özgülen Güzeli. İlk start olmasına rağmen İbrahim Sefa Söğüt'le sürprizle değerlendirebiliriz. Birinci koşu İzmir'de sıralama 1, 4, 8 öncelik 7'de daha sonra. İkinci koşu kısa vadede 2 yaşlı İngilizler 1200 kuma çıkıyorlar. Burada son iki yarışını kazanırken gayet başarılı dereceler yapan 5 numaralı Klein Nevzat Avcı'yla Banko. İkinci koşu 5 numara tek birinci altılar için. Üçüncü koşu kısa vade 6-4 yaşlı Araplar 1600 kuma çıkıyorlar. Burada önceliğimiz 2 numara Baba Tamer Kadir Tokaçoğlu, rakibi 4 numara Sağlamcan Nevzat Avcı, 7 numara Yekgül'ün Mustafa Çiçek ve son olarak 1 numara Aydın Efesi Onur Yıldız. Sıralama 2, 4, 7, 1. Üçüncü koşu için. Dördüncü koşu meydan bir yarış, 3 yaşlı Arapların mücadelesi 1200 çimde. Favorimiz 5 numara Afrodit'in gücü Mertcan Çelik, 1 numara Borzemir. Burada en ciddi rakip olur aprantisi Muharrem Ok. Daha sonra 3 numara oğlum Oğuz Alp Mert Uyar aprantisiyle ve 2 numara Kara Gürgen Dorukan Palavur'la ilk start olmasına rağmen yazdık. Gürsu yavruları da bu sene üçlüleri gayet iyi çıkıyor. Sıralama 5, 1, 3, 2. Dördüncü koşu için 5, 1, 3, 2. Beşinci koşuyla ikinci altılıya başlıyoruz. Bu yarış 3 yaşlı İngilizlerin şartı 19. 1800 çim yarışı. 4 numaralı True Angel'la başlıyorum ben burada. İlk atımdır Apranti Recep Ketme ile. Rakibi 7 numara Magic of the Sea Nevzat Avcı. 1 numara Cool Power Mustafa Çiçek. 5 numara Candy Palace. Burada yine yazılabilir Hüseyin Şimşek. Daha yeri olanlar 11 numaralı Remziye'nin oğlu yazılabilir. Şeker Remziye gibi çok önemli bir kısıran yavrusu. Muhammed Mirbilgin biniyor. Sürprizde 11 numarayı da ekledik. Sıralama 4, 7, 1, 5, 11. Zor bir yarış. 4, 7, 1, 5, 11.
6. koşu handikap 15 4 yukarı Araplar 2100 kuma çıkıyorlar. Burada ise favorim 2 numaralı İzmandot Muhammed Mirbilgin'le. Rakibi 3 numara Ahmet Ali İbrahim Sefa Söğüt. 4 numara Sufle Cem Altun ve uygun kilosuyla 5 numara burada Doruh'un Ayazı Ali Mehdi Altın Aprantisi ile. Sıralama 2, 3, 4, 5. 6. koşuda 2, 3, 4, 5. 7. koşuya geçtim. Kısa vade 6 dişi 4 yukarı Araplar 1300 şimdi. Favorimiz 3 numaralı Adam Perisi Nevzat Avcı'yla, rakibi 2 numaralı Umay Kızım Mehmet Kaya ve daha sonra 7 numaralı Belkısana Kadir Tokaçoğlu. Sıralama 3, 2, 7. 7. koşu için 3, 2, 7. 8. koşu kısa vade 8 3 yukarı İngilizler bir yarış 1300 şimdi 5 atlı bir yarış. Burada 1 numaralı Zorro ya da 3 numaralı Crazy Amazon arasında gözüküyor. Ben 1 numaralı Zorro'yu sevdiği İzmir çiminde kazanmasını beklerim. Tekimizdir. Dördüncü ayak oluyor ikinci altılar için 1 numaralı Zorro tek. 9. koşuya geçtik. Bu arada Zorro'da da Muhammed Mir Bilgin var. Genelde Mustafa Çiçek biniyordu. Muhammed Mir Bilgin'le tekimizdir. 9. koşu meydanın 3 yaşlı Araplar 1200 çimde. Favorimiz 6 numara burada. Gece Leyla Mehmet Kaya. Rakibi 7 numara Has Ceylan Bekir Mert Mırık. Daha sonra 8 numara Özgür Odin diyorum. 51 kilo Eren Dursun Ökten aprantisiyle 6-7-8 sanki yeterli ama isteyenler 4 numaralı Azzink'i de Mertcan Çelik'le ilave edebilir. Son yarışları gayet iyiydi. Yani 6-7-8-4 diyelim biz bu yarışı. Ve son koşu handikap 15 3 yukarı İngilizler 1900 kumda. Burada ise favorimiz 5 numara Leroy Dance Cem Altun'la ilk atımız. Rakibi 3 numaralı Beyond the Sea İbrahim Sefa Söğüt. 6 numara Berit Muhammed Mirbilgin ve 2 numara Ateş Prens Apranti Serkan Yıldız. Sıralama son koşu İzmir Şirinyer Hipodromu'nda 5, 3, 6, 2. Evet, bu şekilde 10 koşuyu hızlıca çok fazla detaya girmeden aktardım. Tabii ki son karar sizlere ait. Bizi dinlediğiniz, vakit ayırdığınız için teşekkür ediyoruz. Beğeni ve yorumlarınızı bekler. Herkese bol şanslar dilerim.